Peki ben sana başka bir şey sorayım.
Kadir de beğendi galiba.
Kadir beğendin mi sen?
Ben 50-50 söyledim ya.
Aa, 50-50.
Kadir Bey zaten her şeyi beğeniyor. Bu böreğin nesini beğendiniz?
Kadir çok optimist bir yarışmacımız.
Bildiğiniz hamur yiyoruz şu an yani.
Güzel.
Şimdi <laughs> börekten hı.
Hamur el açması. Yani şöyle söyleyeyim. Kendisi açmış olsaydı, hamur olsaydı derdik ki mesela pişerken sıkıntı.
Ya o benim umurumda değil. Hayır, o benim
Bak o
Eğer ki
umurumda değil.
takılmıyor el açması
hazır
Bana ne yani, eli açmış,
olup olmaması.
yufkayı, eğer ki hazır yufka hamur halinde,
ben el açması yaptı, yine beğenmedim, yine beğenmedim.
Dinleyelim birbirimizi.
ay kesinlikle yani bence hiç
Şimdi şöyle bir durum var Elif. Orada da bir netleşelim. Şimdi herkes buraya geldiğinde el açması yapmak zorunda mı? Değil.
tabii ki değil.
Yapılırsa artı puan olarak geri dönüyor mu? Güzel olduysa tabii ki 2.
Evet.
Bazen de el açması yapıyorlar ama olmuyor maalesef. Bu da 3. Fakat burada şimdi ben kesinlikle tam olarak piştiğine katılmıyorum. Bembeyaz zaten duruyor.
Evet.
Bu börek olmamış. Onu ben de arkadaşlarıma katılıyorum. Tadı da olmamış. Peyniri ben de hissedemedim. Tuzlu geldi peynirden dolayı herhalde. Belki dediği gibi bir lorla ya da başka daha tuzsuz bir peynirle karıştırsaydın daha iyi olurdu. Fakat gel gelelim yemek yarışmasında gerçekten 75.000 TL ile de yani zaten rengi ruhsarı kaçmış biraz böreğin. Yanına bir şey eşlik edemez miydi? Bir yoğurtlu bir meze, bir şey. Yani tek bir tane börekle böyle zayıf kalmamış mı sence de? Şöyle bir baktığın zaman.
Ya şunu söyleyebilirim. Ara sıcakta değil de herkes zaten birer kaşık alıp bırakıp kötü yorum yaptığı için.
Ya bu cevapla gelmeyin bana ya Burcucuğum, bu bir şey değil ya, bu bir yemek yarışması. Herkes bir kaşık, biz evimizde misafir ağırlamıyoruz. Yemek yarışması göze de mideye de hitap edin. Siz yapın, yenir yenmez o sizi ilgilendirmez. İlgilendiren kısmı bu tabağın zengin, iştah açıcı, 75.000 TL'ye yarışır. Birazcık bir tık artık farklı, diğer yarışmacılardan öne çıkacak vaziyette olmalısınız ki avantajınız olsun. Yani bir tane börek yanına bir renkli bir şey isterdi. Tabağın da beyaz. Yani keşke bir renkli bir yoğurtlu bir meze, bir şey, yani ne bileyim bir pancar salatası, bir renkli bir şey ya da farklı bir sos.
Ya
Ya sos yapabilirdin mesela.
Evet doğru. Hak.
Üzerine bir domatesli bir şeyli bir farklı bir sos. Güzel olurdu, hem de ıslatırdı böreğini. Belki o zaman daha olumlu eleştiriler alırdın.
evet.
Yani artık böyle bir tane el açması yapmak zorunda değil. Yufka da o. Sen servisine devam edebilirsin.
Tamam.
Okula
Yani yufka da yapabilirsin hazır. Ama mesela çıtır çıtır kızarmış bir börek olsaydı, yufka olsa bile hazır.
Evet.
Üzerinde güzel bir sosla ıslatılsaydı, şöyle bana bana onu yeseydik.
Aa, kesinlikle.
Ya mesela ne bileyim böyle pırasalı mırasalı böyle sebzeli bir börek, içi yumuşacık, kestim mi çıtır, beğenmez miydik hazır yufkadan da olsa?
Evet.
Beğenirdik herhalde. Anlatırken bile bakın gözleriniz parladı.
Ya bir şey söyleyeceğim. 5 yaşındaki çocuğunu yufka açtırıyormuş. Böyle bir şey var mı? Yalan. Yalan tabii ki. Böyle bir şey yok yani.
Sen yalnız mı yaşıyorsun?
Ben yalnız yaşıyorum aynen.
Evet, Kayseri'de.
Kayseri'de evet.
Fizik tedavi merkezinde mi çalışıyorsun?
Yok, aynen.
Bir hastanenin fizik tedavi bölümünde.
Aynen. Şehir hastanesinde çalışıyorum. Az önce bahsetmiştiniz kuru iğneleme falan, onları da yapıyoruz.
Evet.
Ben de yapıyorum aynen.
Akupunktur.
Ya akupunkturun bir versiyonu kuru iğneleme. Mesela akupunktur belin tamamına yapılan bir şey.
Beraber alacağım tabakları. Tek tabak.
Kuru iğneleme tetik nokta dediğimiz bir noktaya kuru iğnelemeyi yapıp hani oradan seyirme yanıtı aldığımız bir işlem.
Tamam, buyurun.
Çok da revaçta tabii ama gene uzmanlarından ve eğitim almış insanlardan bu tedaviye olmanız lazım.
Çok
Araştırmanız lazım. Öyle her önüne gelen de yapmamalı bu işi.
evet.
Benim şu kulunçlarım hep spazmlı, hep kilit.
Ne zaman isterseniz tetik nokta kuru iğneleme hepsini yaparız.
Burada kuru iğneleme olmaz da şöyle şuralara böyle bir manuel bir terapi böyle parmakla.
Ne zaman isterseniz.
Vallahi şimdi gel bir bak derim ama olmaz tabii. Ayıp olur, olmaz ama...
Benim için problem yok.
Peki şimdi onu diyordum tam. Artık gelecek zamanlarda hep herkesin ortak söylemi maalesef duruş bozukluklarından ve çok fazla bu tabletlere şunları bunlara bakmaktan kaynaklanan rahatsızlıklar baş göstermeye başlayacak. Zaten şimdiden 17-18 sizde de vardır gelenler.
Çok.
Ne tavsiye edersin bize?
En önemli şey bu duruş bozukluklarında çok basit bir şey. Bir şeyi yaparken omuz önde olmayacak.
Heh.
Omuzun önde olmaması çok önemli.
Benim de öne gitmiş. Geriye almanız lazım Zuhal Hanım dediler.
İşte şöyle ne yapıyorsak, oturuyorsak, telefona bakıyorsak omuzu arkada tutmaya özen göstermemiz lazım.
Dik duracağız.
Ayrıyeten şu ön göğüs bölgesi kaslarımıza germe, sırt kaslarına güçlendirme, sırta güçlendirmeyi nasıl yaparız? Bir pilatesçiler bilir, hani bir terabant direnç bandı vardır.
Bantlar var. Evet, evet.
Şöyle çene hizamızda omuz hizasında tutup açarsak, yavaş yavaş bırakırsak sırt kaslarımız da güçlenir. Hani duruş bozukluğunu minimale indirebiliriz yani.
Evet, evet. Evimizde de yapabileceğimiz çok temel hareketler var.
Aynen öyle. Evet evet.
Evet, tavsiyemiz bu.
Şimdi buna da bir şey bulacaklar. Reşit Bey şey demiş zaten. Çilekli ne işi var salatanın içinde? Kendisi böyle şeyde takılmadığı için.
Şurada spor yapan insanlara, özellikle fitness'te uğraşanlara deadlift diye bir hareket var.
Erkek arkadaşım bilir o hareketi kesin. Kendisi fitnessçi ya. Çok kaslı. Kadir bence ayağını denk al.
Biliyorum.
Onun yerine daha çok ters meki öneriyoruz. Ters mekin normalde bir aleti var ama aletsiz de yapılabiliyor. Biri böyle aşil tendonundan bastırırsa, kuvvetliyse eğer ters meki yapan kişi belden yukarı bu şekilde fok balığı gibi kendini atabiliyor.
Fok balığı gibi kendini attın mı bu iş tamam.
Tamamsın yani. Ağrısız dönemde yaparsanız daha iyi olur tabii.
Evet, evet, evet. Dikkat etmek lazım. Spor yaparken de herkes her hareketi yapmamalı, değil mi? Vücudumuzdaki rahatsızlıkları göz önünde bulunduralım.
Zuhal Hanım.
Efendim?
Benim erkek arkadaşım o hareketi bilir, o da fitnessçi.
Oo!
Kendisi bir Hulk.
Hulk mu?
Hulk.
Öyle mi? Yapılı biraz herhalde.
Tuzlu yufkayı yedirdiğiniz için kendisi Hulk'a dönüşmüştür.
Efendim?
Aa!
Hayır, onlar proteinle Hulk oluyor ya. Tuzlu yufkayla Hulk <laughs> olmazlar.
Anlamadım, bir daha duyayım.
Tuzlu yufkalarınızı yediği için Hulk'a dönüşmüştür.
Maalesef böyle şeyler ona yapmıyorum ben. Sizin için yaptım özel.
Sen ona ne yapıyorsun?
Özel, evet, bir davet masasına gayet güzel.
Yemek?
Aynen katılıyorum size.
Bu arada 3 gün önce şu an size servis edeceğim tavuklu sosumdan, soslu tavuktan yedi.
Ha, sen provasını yaptın.
Tabii ki.
Aa, çok güzel. Tavuk tabii çok sever sporcular.
Evet, çok fazla tavuk yiyor ve tüketiyor zaten.
Vazgeçilmez. Protein sever. Ne kadar güzel, ne mutlu. Sana da yaptırıyor mu spor?
Evet, beraber gidiyoruz da ben sadece parasını ödeyip arada iki, evet, gitmeyenlerden.
Gitmeyenlerden misin? Erkek arkadaşım var, ne güzel çalışırsın evde seni işte.
İşte vakit bulursam gidiyorum.
Evde bütün hareketleri yapar.
Değil mi? İlla alet edevata gerek yok ki. Evde tek oturduğumuz yerde bile koltukta sandalyede bir sürü hareket var artık. Değil mi?
Ben zaten evde yapıyorum sporu.
Kaslarımızı çok. Bak Kadir evde yapıyor.
Ben çok aktif bir insanım zaten.
Hı hı.
Kadir evde yapıyormuş sporunu.
Kendim sadece boks yapıyorum spor olarak.
Boks mu?
Tabii.
Kickboks.
Yok, normal boks.
Normal boks yapıyorsun.
Hı hı.
Aa ne güzel. Bu arada çilekli semizotu salatalarımız geldi.
Evet, hemen diğer servis getiriyorum.
Tadabilirsiniz. Aferin Burcu. Önden salataları getirmen iyi oldu. Son zamanlarda salatayı unutmak pek trend bizim programımızda. Çok revaçta. Çok unutuyorlar salatalarını. Maalesef. Eksik menüye giriyor habire. Salatalarınızı unutmayın sevgili yarışmacılar. Çilekle semizotu yakışır ama. Bir de cevizle süslemiş.
Cevizler yalnız varım yokum. Hanimiş hanimiş cevizler gibi getirmiş.
Var ya ceviz. Yok mu? Bende var. Var var. Altlarda kalmış biraz sanki.
Evet, bir tane daha altta buldum.
Var var. Belki iyi karışmamıştır. Yemeğinde acı soslu tavuktu değil mi? Nasıl buldun ana yemeği Reşit?
Ana yemek genel olarak hepsi uyumsuz yani birbirine uyumlu değil.
Ya niye uygunsuz ya?
Evet.
Urfa mı kebap mı yapsaydık ya?
Tavuk basit bir yemek yani. Yemekteyiz'e gelmiş tavuk yapmış. Ondan sonra
Reşit Bey, bence siz Urfa ve kebaptan başka hiçbir yemek bilmiyorsunuz.
yaptığı beğendi. Acaba patlıcanı közden mi pişirmiş?
Közlemiş mi patlıcanı?
Evet. Közlenmiş olsa daha lezzetli olur. Ona da bakacağız.
Tabii.
Evet.
Beğendi yapıyor.
Evet.
Közmatikte mi fırında mı közledi Gürbüz?
Hani tavuk basit olmuş ama beğendiği
Patlıcan zaten közlenerek olur ya.
İşte onu diyor.
Beğendi zaten közlenerek olur.
Nerede közlediğin önemli.
Her şeyi hazır kullandığınız için hazır köz patlıcan da getirmiş olabilirsiniz.
Vallahi düşünmedim değil ha.
Ha, vallahi şaşırmam. Düşürdün değil mi? Yok canım.
hanımefendi buraya eğlenmeye gelmiş. Yemek yapmaya gelmemiş.
Kimisi de onun için geliyor. Saygı duyuyoruz.
Eğlensin ya.
Ocakta közledim bu arada Zuhal Hanım.
Neyi özledin?
Ocakta közledim.
Ha ocakta közledim. Ben de kocamı özledim gibi anlıyorum.
Aynen, ben de aynı şekilde anladım.
Değil mi? Ben de diyorum evli değildiniz.
Yok, ocakta közledim.
Buraya da geliyor nişanlıyım düğünümüz var diyor, evli çıkıyor adam mesela. Neler neler gördük.
Aa yok, biz yalan söylemeyiz.
Söylemeyin söylemeyin çünkü artık sosyal medya var, şu var bu var. Sonra patlıyor yalanlar, biz de üzülüyoruz yarışmacı adına.
Sosyal medyada izleniyorum zaten.
Öyle mi? Kaç takipçim var?
Evet. 10K olmak üzere ama izlenmelerim 3 milyon.
O nasıl oluyor ya?
Bu yemeklerle o izlenmeler düşer, ben sana söyleyeyim Burcucuğum.
Aynen. Ayrıca ne alakası var yemekle? Ben cringe komik videolar çekiyorum.
Aynen diyor.
Yemek videosu çekmiyorum. Kim paylaşıyordu yemek videosu bu arada?
10.000.
Ben çekiyorum. 3 milyon 3 milyon yapmak için, 3 milyon izlenmek için ne çekiyorsunuz pardon?
Tamam. İzlenmeniz kaç? Ya o kadar komik videolar çekiyorum ki görseniz yarılırsınız.
Eminim gayet komiktir.
Akşam inşallah izlerken yarılırsınız o zaman.
Ben de yemek videoları paylaşıyorum Zuhal Hanım.
İnşallah.
Vallahi o çok izlenen videolar. Neler neler çeşit çeşit artık sizin yaratıcılığınıza kalmış.
Elif Hanım, laf sokmaya çalışıyorsunuz ama beceremiyorsunuz.
Ne kadar kreatif baktığınız önemli olaya.
Pardon, tekrarlar mısınız? Anlamadım.
Laf sokmaya çalışıyorsunuz ama beceremiyorsunuz.
Yo, gayet de güzel konuştuğumu düşünüyorum. Gayet de güzel beceriyorum. Laf sokma da üzerime yoktur. İsterseniz deneyin.
Laf sokmak zeka işi.
Karşılıklı çatışırız gayet güzel.
Sizi tebrik ederim.
Niye?
Rica ederim.
Güzel laf sokuyormuş. Bu bence tebrik edilecek bir davranış.
10.000 takipçi mi var? Yanlış anlamadım değil mi?
Evet, 10.000 olmak üzere.
Ama 3 milyon izlenmen.
Evet, izlenmeler daha yüksek, gönderimler daha yüksek.
Allah Allah. Ne tür videolar çekiyorsun ben de merak ettim.
Evet. Komik videolar çekiyorum Zuhal Hanım.
Komik, skeç gibi falan mı? Aa ne güzel.
Evet ama çirkin efektlerle.
Nelerle?
Çirkin efektler kullanıyorum.
Ha anladım.
Böyle sakallı falan.
Ay çok, ben de çok seviyorum. Annem, kızım, ben hep yaparız onları. Ay bir program var, ismini veremem şimdi. Ay bayılıyoruz onlara, ne komik. Ama 3 milyon izleniyor diyorsun.
Evet, gösterebilirim isterseniz.
İnsanların gülmeye ihtiyacı var. O yüzden
Evet.
Evet, bunu zaten söylemiştim
izliyorlar.
Ay ne güzel.
ben.
Aman hep gülelim ya. Evet hep onu söylüyorum. Komedi işleri kalmadı ne televizyonda ne bir yerde. Daha çok artık dijital platformlara döndü tabii bu işlerde. Ama gerçekten televizyonda da daha fazla görmek istiyoruz komedi işlerini, değil mi? Hepimizin bak gülme ihtiyacı var.
Evet, evet.
Ne güzel ya, gülmek kadar güzel bir şey olabilir mi?
En güzel, en bedava ilaç.
Bence de.
En parasız.
Hele ki bu son zamanlarda gerçekten ihtiyacımız var.
Aynen, aynen.
Burcu Hanım buraya kesinlikle takipçi kasmaya gelmiş. Komik videolarının olduğunu bahsetti ama hiçbir sohbet esnasında kendisini gülünç bulduğum bir nokta bulmadım. Kendi kendine gülüyor muhtemelen.
Burcu Hanım buraya takipçi arttırmaya gelmiş. Kesinlikle bariz belli bu. Yemeklerini kalitesi olmadığı için, lezzeti olmadığı için bunu söyleyerek takipçilerimi yükselterek sonrasında böyle ilerlerim diye düşünüyor.
Bence yine gitsin komik videolarını çeksin. Yemekteyize gelmesin. İşi yok burada. Çünkü yemek yapmasını bilmiyor. Yine komiklik yapmaya gelmiş buraya yani.
Burcu Hanım'ın sosyal medya hesabını beslemek için buraya gelmesinde bir sakınca görmüyorum. Gelmesi de gayet normal. Belki de beslemek için geldi. Yalnız videolarını izlemedim. Zaten komik olmaya meyilli bir insan çünkü tipi, davranışları, hali, hareketleri anormal. Anormal <laughs> olduğu için de komik. Bana da komik geldi. Ben de sofrada bayağı güldüm zaten söylediği cümleler karşısında.